Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız, bir önceki bölümde saçma sapan maçlarda saçma sapan puanlar kaybetmiştik ve 3. lige gerilemiştik. Çok rahat başladığımız sezonda. Gördüğünüz üzere Graham Potter ipin ucunda söylentisi yayılmaya başladı. Bu arada 2026 oyuncusu kim olacak demiş. Biz yok muyuz oğlum? Oğlum ciddi ciddi bizi koymamışlar lan buraya. Darwin Nunez'i koymuşlar. Ferran Torres'i koymuşlar. Martinez'i koymuşlar. Felix'i koymuşlar. O kadar şey yaptık, biz yokuz. Hani kupa kazanmadık diye mi eklemediniz? Ne yaptınız be? Maksimum yapacakları 30 gol katkısı falan. Üzücü ya. Neyse hemen Burnley maçına geçelim. Burnley'i devirmemiz lazım. 8 puanda kendileri zaten. Arkadaşlar bu arada videoyu geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Sahaya iniyoruz. Sahaya inerken hemen şimdi beğeni butonuna çakmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün doğum günüm. Sabahın köründe kalktım yine. Çok fazla fedakarlık gösteriyorum YouTube için. Aynı zamanda işi çalışıyorum biliyorsunuz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Destekleriniz beni daha çok motive ediyor. Daha fazla video çekmemi sağlıyor. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Hadi bakalım Demet Akalın diyoruz. Maça başlıyoruz. Son dönemlerde bir tık performansımızda düşüş var. Gol asist sayılarımızda. İyi dribling yapamıyoruz. Driblingimize aldığım yorum sonrası bir şeyler oldu. Saçmalamaya başladık dribling yaparken iyiden iyiye. Defans hattımız zaten Allah'a emanet. Bastık. Bana çarptı, yine adamın önünde kaldı ya. Bakın herifler gol atamıyormuş. Çok az gol atıyormuş. Bizim takım, bizim defans hattı kesin bunlardan 3-5 tane yer ya. Öyle rezil bir defans hattına sahibiz.
These fans are going to be curious today.
Biz de en çok gol atan takımız.
First of all, how are their team going to score?
Ama gel gör ki bulunduğumuz konum üçüncülük.
Secondly, how do they stop the opposition? Let's hope the players have an answer here.
Çok gol yiyoruz. Çok çok. Şuradan aradan girer miyim derken Havertz oynadım. Havertz bitir oğlum. Bitir oğlum. Rahat bir şekilde maçın başında öne geçelim ya. Tertemiz oldu. Mükemmel oldu. Havertz'in şu oyununu seviyorum abi. Havertz'e güzel bir pozisyon hazırlarsan atacağını biliyorsun yani.
Pressure. Just allows him to hit through the ball quickly.
Kral yine affetmedi sağ olsun, beni mahcup etmedi. Güzel pasımla ayak dışıyla Quaresma misali bir gol attı. Kötü bir performans sergilemiyoruz takım olarak ama hedef şampiyonluk arkadaşlar. İkincilik, üçüncülük kesmez bizleri. Aa bak mesela çok basit bir top kaybı. Basit top kayıpları tehlikeli ataklara sebep olabiliyor. Orada iyi sakladım. Gördüm en tersi de. Walker Peters'a Reece James'i oynatmıyor ya adam. Saçma sapan bekleri oynatıyor. Herifin gücü 80 ama Walker Peters'ı oynatıyor. Defansın arkasında çok top yiyecek gibiyiz bu maç. Sıyrıldım.
Kendim götürdüm. Köşeye de bıraktım. Tam ayağını sokuyordu herif. Tam ayağını sokuyordu. Allah'tan son anda vurabildim. Takım arkadaşlarım mutlu. Ben mutluyum. Çok klas vurdum ya. Orada tam ayağını sokarken vurdum.
Look at this again. Moves the ball quickly, gets beyond his mark.
Köşeyi de seçtim. Biraz daha geç kalsam muhtemelen ayağını sokmuş olurdu defans oyuncusu. 15 maçta 22 gole ulaştık. Her an gol atacakmış gibi ya. Defans oyuncuları o kadar güven vermiyor ki. Dosta korku, düşmana güven veriyor resmen. Vallahi yedik zaten. Her an yiyecekmişiz gibi diye diye. Normal yani, hiç şaşırmıyorum. Biz atabildiğimiz kadar atacağız. Bunlar da yedikleri kadar yiyecek yani. Maçın kaderi tam olarak bu.
Well, here's the goal again. Wonderfully weighted pass.
Biz atamazsak fazla gol, bunlar sıçıyor.
But there's still plenty to do from here. He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, reaction time.
Yani doğal olarak yenilmiş oluyoruz. Bizim 3-4 tane atmamız lazım ki bunlara da 2 tane gol yeme payı bırakmamız lazım.
It's a great strike.
Intriguing Weghorst.
Uf, Chukwueze ne müdahale etti be. Ya Volland o nasıl bir pas be.
Chance to do damage.
Havertz'i gördüm yine. Havertz bitir. Emir Ersöz Havertz işbirliği, yine atıyoruz golü. İkinci asistimiz oldu maçtaki. Artık sınırları zorluyorum ya. Yok böyle bir şey. Ama bu Graham Potter hocanın da bir laneti var. Seviyoruz be. Takım olarak seviyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Bu adam takımda sevilen bir isim olduğu için kovulmaz.
Here it is again, and it's through ball to break that defensive line. And what a powerful finish.
Yine güzel gördüm.
He just makes it look so easy.
Cimrilik yok. Havertz'in koşusunu yakaladığımda pasımı attım. Kral sağ olsun, ters ayak, sağ ayak. Hiç fark etmez. Affetmiyor ya. İlk yarı bitti. İstediğimiz sonuçlardan biri. 3-1 öndeyiz. Havertz kankam zaten bu ikili çok güçlü. Bir üçüncümüz olsaydı da bu üçlü çok güçlü deseydik ama yapacak bir şey yok. Kaleye 3 çek demiş hocam bana. İkinci yarıda o 3 şutun ikisini de çekeriz. Ve sonra oyundan Allah'a emanetler çıkarız. Bir gol 2 asist yapmışız. Daha ne, biraz dinlenelim. Fikstür çok sıkışık çünkü ya. Gördüğüm Walker Peters. Aldım şimdi. Şimdi çektim bayılttım onu. Çektim bayılttım onu. Dribbling halindeyim. Dribbling halindeyim.
Hold on, Derek, chance here.
Vurdum kaleci. Çok rahat girdim. Ne yapacağım oğlum? Birini gösterin artık. Şuradan derini oynadım. Lan Havertz ne yapıyorsun? Vur. Gol be. Havertz'e hat-trick yaptırdık bu maçta. Artık benim oyundan çıkma vaktim gelmiş gibi. Santra yapılsın, ondan sonra oyundan çıkma talebi göndereceğim hocaya.
Here's the replay, and what a clear
Yorulduk abi. Enerjime bakın, en dipte.
his line.
Aa, direkt oyundan çıkmış olduk.
And he's been right.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Poor defending.
Hızlı bir şekilde 2 asist bir gol yaptık. Takıma galibiyeti getirdik Havertz ile birlikte diyeyim. Havertz çok güzel oynadı bugün. 4-2 bak, bizden sonra bir tane daha gol yemişler. Şampiyonlar Ligi'nde zaten gruplardan çıkmayı başardığımız için simüle edeceğim. Trabzon'u ağırlıyoruz. Trabzon yenerse hala UEFA'ya gidebilir.
3-2 Trabzonspor bizi yenmeyi başardı. Bir gol atmışız. Umarım Trabzon'un da işine yaramıştır bu 3 puan. Bir en azından Avrupa yapmıştır. Şampiyonlar Ligi'nde Trabzon'un işine yaramış. 3. olarak bitirmiş grubu. Avrupa'ya gönderdik Trabzon'da. Bir kıyak geçtik Trabzonlu vatandaşlarımıza. Şimdi Brentford ile yapacağız. Arsenal'ı tekrardan altımıza almaya başardık. Mağlup olmayan takım yok. Yine çok dengeli bir lig geçiyor. İlk 5 arasında çok fazla puan farkı yok. O yüzden ne yapıp ne edip bütün maçları kazanıp puan farkını açıp rahat bir şekilde şampiyon olmamız lazım. Bu kadar basit. Bu olayın matematiği budur. Ulan bir tık formalar benziyor gibi ama yapacak bir şey yok ya. Yine üçlü defans. Bunların boşlukları genelde kanat civarında oluyor. O yüzden ben de biraz daha köşeye yakın oynayabilirim bu maçta. Daha iyi pozisyonlara sokarım kendime.
Tamez. It's with Barre.
Aman o var ya, geçseydi çok tehlikeli olabilirdi. Ya Nkunku bak, havadan istiyorum. Özellikle havadan istiyorum. Hala yerden geçirmeye çalışıyorsun o pozisyonda ya. Ne içtin be kardeşim? Bak iki maçtır yoksun. Ne güzel rahat ettik ya.
Right, time to switch it over to the Etihad.
İyi kontrol ettim. Oradan götürür müyüm? Götürür müyüm? Bir tık yavaş kaldım sanki. Verdim. Havertz. Ulan çok güveniyoruz, çok güveniyoruz dedik sana. Gittim vuramadım o pozisyonda. Aldık. Verdik hemen. Mayer, Chukwueze, Nkunku. Bir daha varım ben.
But can they produce?
Ah! Çok kötü oynuyorum ya. 36. dakika oldu. Net bir hatamız yok hala. Herifler iyi kapandı.
Well, they've won possession.
Chukwueze hadi. Gördüm tekte.
Excellent vision.
Oho ben bitmişim be kardeşim. Ne oluyor böyle ya? Çok yorgunum. Çok yorgun olduğum için ne dribbling atabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Aman abi üstüne bir de gol yemeyelim mi? Lütfen. Lütfen.
Tamez.
Güzel. Havertz oynarsın. Alırım ben de. İçeri doğru.
Giving their opponents
Yapamıyorum abi, yapamıyorum. Dribbling yeteneklerimi kaybettim ya. Yemin ederim bak hani bilerek yapmıyorum. Bir yorum geldi, çok rahat geçiyorsun adamları diye. Ondan sonra yemin ederim geçemiyorum adamlara ya. 0-0 ve hani hiç hoş bir şekilde oynamıyoruz. 6.2 ratingde tıkılı kaldık. Birazdan uyarır zaten, hani oyundan çıkma uyarısını verir.
to take advantage of
Oho bizimkiler oyun kuracak da top bize gelecek de forvette bekleyeceğiz. Yani yok ki Kevin De Bruyne gibi adam arkamızda böyle tak diye salsın ara paslarını ya.
Well, certainly a lot
Ara pası salan adam da biziz. Golü atan adam da biziz. Nasıl olacak böyle? Güzel. Chilwell. Salaktan salaktan geliyorum ben ceza sahasına.
Still level here.
Vur Nkunku. Vurdun lan, çok güzel lan. Hiç beklemiyordum bu golü. Yemin ederim hiç beklemiyordum. Hocamız da bizden bir asist yapmamızı istemiş. Oğlum hadi artık sevineceksen sevin oğlum ya. Dur bir yerde. Tık diye hemen oynadım. Nkunku ters ayağıyla zaten 0.13 gol beklentisi varmış. Oradan golü çıkarmaya başardı Allah'tan. Kaleci bir mallık yaptı. Kaleci bot musun be kardeşim? Böyle de golle yemezsin ya. Bravo Nkunku. 16 maç 9 gol. Nkunku'ya da prime dönemini yaşatıyoruz neredeyse. He. Öyle böyle gol attırdık adama bayağı. Kankam girdi Kolo Muani be. Seviyorum kendisini ama onun ismini her andığımda Arjantin maçında kaçırdığı o pozisyon geliyor. Beni üzüyor.
To say more Premier League action for you here on TV.
Saldım aşağıya. Havertz'e doğru.
It's Chelsea facing Bournemouth.
Tık tık tık. Kolo Muani.
Really have them any better than that, but the goalkeeper was up to the task.
Abi bu adamın oyuna etkisi çok var. Yemin ederim. Akıllı bir adam ya.
Halil Dervişoğlu.
Aa, Halil Dervişoğlu var lan. Bu Halil Dervişoğlu'nu da bir ara Galatasaray alıyordu. Kayboldu herif birden.
Chelsea winning the ball again.
Hocam ne yapıyor hocam ya? Hocam ne yapıyor hocam?
This looks more than decent. Well, in the final analysis, good defending.
Bir anda döndü. Defans oyuncusuna bak anasını satayım ya.
How can they counter clinically?
Yemin ederim dribbling atamıyorum. Yeteneklerimi kaybettim.
Tamez.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya?
It was an excellent example of how to break a pace.
Gerizekalı o ona salıyor, o ona salıyor. Keloğlan'daki uzunlar gibi baktılar birbirine, devler gibi.
He has time to play it over.
Güzel kesti James.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Kolo Muani akıllı adamsın. Direkt bana oynadın.
Might be through here.
Götürür müyüm? Bitikim şu anda. Gol atmak istiyorum.
Can he find space?
Vermeyeceğim Havertz'e. Vermeyeceğim Havertz'e.
Just one.
Taraftarla yine kucaklaşıyorum. Çok istiyorum o şampiyonluğu. Kolo Muani var ya, senin bokunu yiyeyim be kanka. Vallahi bak Nkunku'yu oynatmasın artık. Rezil bir adamsın Nkunku ya.
Get out from the back, and the finish is really good.
Adam hiç bak pas istemedim, direkt oynadı.
Just makes it look so easy, doesn't it?
Akıllı adamın hali belli oluyor yani direkt olarak. Çok güzel bir şekilde bitirdim. Köşeye bıraktım. Hemen taraftarlarla kucaklaşmaya gittim. Otur hocam, sevin sevin. Bizim sayemizde seviniyorsun zaten. Bizim sayemizde ekmek yiyenler.
2-0 now, and back underway.
Birincisi Borini, ikincisi neydi o Villarreal'deki forvetin adı ya? Muniez miydi neydi? İsmini unuttum bak. Kanser ediyordu ya bizi. O adam. Üçüncü de Graham Potter.
Just 10 minutes remaining here.
Bir de Nkunku da bizim sayemizde ekmek yiyor bu arada.
Chilwell.
Kes ortayı kanka.
And space to cross it.
Chilwell kestin de nasıl bir orta be. Arkaya doğru bak, öne düşünce adam aldı.
To make sure nothing untoward happened.
Hadi Walker Peters. Yukarı var kanka. Ben de varım. Döndüm.
This is looking threatening.
Sıyrıldım oradan da.
Oğlum ne oluyor lan?
And getting right on top of their opponents and winning it back.
Verdin. Skiller mikiller bir şeyler yine. Verdik, offside var mı? Yine harika gördük. Ah be Kovacic, o harika görüşe bu golü atman lazımdı.
The truth be told, he made it rather straightforward for the keeper.
Bu golü atman lazımdı. Bütün defans oyuncularını top süre süre uyuttuk.
And he knows it. And that is full time. Chelsea have prevailed 3 points ahead.
Hepsi bunu yapmayacağımı bekliyordu. İşte özel yetenek budur arkadaşlar.
What do you make of it all?
Özel yetenek dediğin şey beklenmedik anda beklenmedik hareketleri yapmaktır.
Controlled the middle of the park well, going forward really nice incisive.
Biz tamamıyla bir özel yeteneğiz. Birinci sıraya yükseliyoruz. Manchester United puan kaybı yaşamış. Bundan daha hayırlı bir haber gelmezdi herhalde. Derbi zaferi. Mütevazi olalım arkadaşlar. Mütevazi olmak iyidir. Hemen şöyle Bournemouth maçına da geçelim. Bournemouth'u da tokat manyağı yaparsak bölümün son maçında çok iyi olur. Bournemouth'un sahası da ne güzel lan böyle kutu gibi.
And sharing commentary with me as usual is Stuart.
Vallahi efsane, çok hoşuma gitti şu anda.
As always, Derek, we've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Hoş değil. O sıkışıklıktan gidiyordum hocam.
The atmosphere is
Ne yapıyor hocam?
and hopefully we're not disappointed.
Nkunku'yu oynatma artık ya. Vallahi midem bulandı Nkunku'yu göre göre ya.
And this is how it started in the second half on.
Çok rahat çıkartıyoruz. Bak ileriden çok rahat çıkartıyoruz.
The tactical configuration has two players in attack from the very
Defansta zaten adamlar lay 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 gidiyor. Karşı karşıya kaldı adam ya. 3 pasta karşı karşıya kaldı.
And the keeper.
Onu da yemendi. Al içeri ya. Dışarı çıkan da böyle löp diye içeri al.
It's a great chance here, and don't...
Şimdi aldık yine. Derinliklerden topu alıp dribbling yapmaya.
Anything about that one.
Allah çarpsın bilerek yapmıyorum bak. Yemin ederim bilerek yapmıyorum ya.
Cheers, Alex.
Ne oldu abi bana böyle? Son böyle 7-8 maçtır çok kötüyüz.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Ama yine de gol katkısı yaratabiliyoruz ya. Onda sıkıntı yok. Oyna kanka. Götürdük. Bak mesela şimdi yine gol katkısı yaratacağız.
Forge ahead.
Bıraktım köşeye. Yine kalecinin çok dibine girmiş olmama rağmen gol atmaya başardık. Sakin olun, ben buradayım. Bundan sonra Ronaldo'nun gol sevincini yapacağım. Şöyle bir şeyler yapıyor ya. Onu yapmak istiyorum artık. 17 maç 24 gol. Geçen sene Premier Lig tarihinde bir sezonda en çok gol atan insan olmuştuk. Aynı zamanda en çok asist yapan insan da olmuştuk. Bakalım geçen seneki rekorlarımızı egale edecek miyiz?
Ryan Cristante.
Geçebilecek miyiz? Hayırlısıyla bir kupa mupa kazanalım şurada da. Artık hayallerimizi gerçekleştirmek adına başka maceralara çıkalım.
Not getting anxious when they have the ball.
Güzel Kovacic.
Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
Aldım topu. Çok iyi döndüm. Çok iyi döndüm. Ah! Kendimi Adama Traore gibi hissettim. Çekiştiriyorlar, mekiştiriyorlar ama bir şey olmuyor. O delikten yine sıyrıldım. Emir Ersöz farkıyla. Kameraya koşacağım. Kameraya koşacağım. Şşş, beni eleştirenlere şşş diyorum. Sakin olun diyorum. Beni eleştiremezsiniz kardeşim. Çok güzel götürdüm.
Well, here we can see
Şurada tam kaybettim dedim.
the defender to create space for himself, but he's still got so much work to do.
İyi sakladım. İşte bu dribbling yeteneğimin, becerimin alameti farikası.
He chose to hold off the
Köşeye de bıraktık. Köşeye de bıraktık. Çok şükür, çok şükür. Bastık orada, bir de topta alır mıyız? Baskıya karşılık attı hemen köşeye. Aha, Mudryk buraya kadar düşmüş ya. Chelsea'nin oyuncusu kendisi şu anda biliyorsunuz. Bournemouth'ta değil yani. O kadar da kötü bir oyuncu değil. Daha alışması lazım İngiltere Premier Lig temposuna. 100 milyon mu değil tabii ki.
Possession, as you can see, and as a result,
Attık önümüze topu. Bir hat-trick gelir uzun zaman sonra. Bir hat-trick gelir derken kıyamadım lan Nkunku.
it's going to change that.
Gel lan. Yine sallıyorum mallıyorum da seviyorum seni lan gel. Oğlum sarılsana lan. Sevmiyorum Nkunku seni.
Finish in the end, but what was the keeper thinking?
Rahat yani artık dokunması osursa bile kaleye gidecek o gol zaten. Rahat bir ilk yarı geçirdik. Genel itibariyle rahat bir bölüm geçirdik. O yüzden her şey yolunda diyebiliriz. Şöyle biraz daha oynayalım. Ondan sonra oyundan çıkalım ki biraz dinlenelim. Zaten yapacağımızı yaptık. 2 gol bir asistimizi yaptık. Oyna Havertz be. Ne yapıyorsun kanka? Neyi bekliyorsun?
Gallo.
Gördüm Havertz'i. Abi ben neyim? Oyun zekası mıyım? Neyim ya? Orada koşuyu bekledim bekledim oynadım. Hadi. Aha. Ay lan. Ne oldu oğlum öyle?
Havertz.
Ah be Nkunku be. Beyinsizsin. Yemin ederim beyinsizsin ya. Seni seviyorum dediğime pişman ediyorsun. Genelde zaten böyle olur arkadaşlar. Seni seviyorum dediğinizde pişman olursunuz.
A goal for West Ham. They've scored the opener here with 49 minutes played.
Many thanks, Alex. And there to intervene.
Saldı önüme.
And we very much hope you'll join us for more live Premier League action on EA.
Aldım. Sürdüm. Sürdüm.
It's Bournemouth. Oh, Derek, great opportunity here.
Aa!
On the cusp of making it a hat-trick here.
Abi bizim ayak içimiz yemin ederim sıkıntılı ya.
So good today.
Ayak üstünde öküz gibi vururuz. Her şutu atarız.
Get another one before too long.
Ayak içiyle yok. Gallo. Oğlum sen orta saha değil miydin ya?
Havertz. Can they convert?
Plase vursam yine kaçırdım bu pozisyonu kesin yani. Sakin olun. Sakin olun. Size şampiyonluğu vereceğim. Bournemouth taraftarı siz de bir sesinizi kesin. Alfa Emir burada. Tam nerede oynuyorsun, nerede oynuyorsun derken güzel çevirdi. Havertz de iyi oynadı. Havertz de iyi bir ikili olduk diyebiliriz. Kankalarımızdan biri. Firmino gibi aynı. Onun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hemen oyundan çıkma isteği gönderelim ki en azından çıkıp dinlenelim bir sonraki maça. Bir sonraki maç sadece 2 gün off günümüz var. Ondan sonra maça geçeceğiz. Sıkıntı o yüzden. Hadi kankam, hadi kankam. Çok eveleyip gevelediniz. Kante gördün.
Coming up here on EA.
Ben de gördüm. Havertz'i de gördün. Güzel. Varsın. Gallo. Bir daha Gallo.
Idea with that pass.
Oraları karıştırır mıyız? Karıştıramadık. Bir penaltı alırız belki dedim de olmadı.
It around the goalkeeper.
Offside oldu.
They've pulled one back.
Oyundan çıkacağız. Bizim yerimize Pulisic'i sokma artık lütfen. Kimi sokuyor? 17 numara kim? Sterling. Sterling girebilir. Pulisic'e böyle uyuz oluyorum ya. Tipten mipten böyle şekilsiz şemalsiz bir herif. Hoşlanmıyorum kendisinden. Maçın geri kalanını da simüle edelim. Kesin gol yerler bu arada. Oo. Hayret. Gallo bir gol atmış. Biz gol yememişiz. Manchester United yine yenilmiş lan. Neler oluyor? Bu bölüm bayağı avantajlıyız. Topu da evimize götürdük. 3 gol attık tabii ki. Bunu hak ettik. Bölümün başında 3 puan geri dedik. Bölümün sonunda 3 puan üstteyiz. Liderliği tekrardan elimize aldık. Devrede. Çok iyi oldu işte. Bu çok iyi oldu işte. Benim çok hoşuma gitti. Yeni yıl. Yeni yılda ne yapalım? Arkadaşlarıma ve aileme hediye alayım. Onları mutlu edeyim. Onların duasını alayım ki işim gücüm rast gitsin. Böyle yatırımlar yapmıştık. Yatırımlarımızı alalım. 5000 euro artıdayız. Bayağı bir eksideyiz. Hemen şunu da alalım. 7500 euro artıdayız. Lan hep böyle en ucuzlardan artıya geçmişiz ama bu paralardan hala artıya geçememişiz. Baksana. Verdiğimiz paraya yazık. Ne işin var müzik endüstrisinde yatırım yapıyorsun ya. Sezon harika girdik. Harika devam ediyoruz. Toplamda 25 maçın sonunda 8.40 ratingle oynuyoruz. 25 maçta ise 34 gol 14 asist gibi bir istatistiğimiz var. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Artık biz olduk. Olduk cidden, bize Ballon d'Or yakışır ama ulan biz yılın oyuncusu aday listesine bile koymamışlar son 4'e ya. Ayıptır günahtır be kardeşim bu performansla. Ki geçen sene de bu performansı gösterdik. Acilen kupa kazanmamız lazım. Acilen. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Bir öneriniz varsa yorumlarda kesinlikle belirtin bana. Hepsini uygulamaya çalışıyorum. Abone değilseniz abone de olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün doğum günümde. Doğum günümde bile fedakarlık gösterip video çekiyorum. Zaten birazdan işe de gideceğim. Aslında genel itibariyle YouTube benim için büyük bir fedakarlık. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bunlar beni çok motive ediyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.